Zuhziha anin nar ve udkhilel cennete fakat faz ve mel hayatü'd dünya illa meta'ul gurur diyor Cenab-ı Allah. Her nefis ölümü tadacak. Mükafatlar ancak kıyamette tahakkuk edecek. Dünyada insan ne kadar zengin olursa olsun, ne kadar mutlu bir hayat geçirirse geçirsin, gerçek manada mükafatın orada olacağını ifade ediyor Cenab-ı Allah. Ve innemâ tuveffevne ucûreküm yevmel kıyame. Femen zuhziha anin nâr. Her kim ateşten uzaklaştırılır da ve udkhilel cennete, cennete konarsa fakat faz, o muradına ermiştir. Ya Rabbi, bizi de muradına erenlerden eyle. Hani derler ya, iki tane sevgili evlenirler, muratlarına erdiler. İşte Cenab-ı Allah da diyor ki her kim orada ateşten uzaklaştırılır da ve udkhilel cennete, cennete konarsa fakat faz, o muradına ermiştir. Ve mel hayatü dünya illa meta'ul gurur. Dünya hayatı diyor bir oyun, bir eğlenceden başka bir şey değildir. Gerçek hayat orasıdır. İşte şu anda bu cenaze nakil aracında yatan kardeşimizi 1961'de tanıdım ben. İmam Hatip Okulu'nu okumak için Trabzon'a gittim. Hamsiköy'e geldim. Yakın akrabalarımız. Çünkü babasıyla babam hala dayı çocukları. Orada tanıştık. 7 sene orada görüştük. Daha sonra yine görüştük. Ama görüyorsunuz ki dünyada baki olan kimse yok. Son nefes verildikten sonra ahiret yolculuğuna başlar. Şimdi yolculuğa çıkmadan evvel kişi ne yapar? Biletini alır, harçlığını alır, ona göre yola çıkar. İşte ölen kişi de aynı şekilde yapması lazım. Dünyadayken hazırlığını yapması lazım. Ne lazımsa onu yapması lazım. Değerli kardeşlerim, şu anda arabada yatan kardeşimize ahirette taalluk eden hak ve hukukunuzu helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Bizler dahi helal ettik helallığınızı ve helallığımızı. Cenab-ı Allah dergâh izzetinde kabullerin en güzeliyle kabul eylesin. Muhterem kardeşlerim, bu cenaze nakil aracında yatan Gülsüme kardeşimizin hali hayatındayken mümine ve muvahhide olduğuna şahitlik eder misiniz? Yine şahitlik eder misiniz? Yine şahitlik eder misiniz? Bizler dahi şahitlik ettik. Şahitliğinizi ve şahitliğimizi Cenab-ı Allah dergâh izzetinde kabullerin en güzeliyle kabul eylesin. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi, İlahi Ya Rabbi. Senin rahmeti rahmana tevdi etmekte olduğumuz bu kardeşimize rahmetinle muamele eyle. Münker ve Nekir geldiği zaman en güzel bir şekilde cevap vermeyi ona ve bizlere nasip eyle. Mahşerde saflar tespit edilip cennet ve cehenneme sevkiyat yapıldığı zaman Ya Rab, Onunla beraber bizi de cennete sevk edilen ve cennetin kapısında meleklerin selamun aleyküm tıbtüm fedhulûhâ halidin ifadesine muhatap olmayı ona ve bizlere nasip eyle. Ya Rab, en büyük mükafat olarak cennette cemalini göstereceksin. Ya Rabbi, cemalini görecek olan kullar zümresine o kardeşimizle beraber bizlere de nasip eyle. Dualarımızı kabul eyle. Bana uzanan elleri ben boş çevirmem diyorsun. Ud'ûni estecib lekum diyorsun. Ya Rabbi, biz de dua ettik. Dualarımızı kabul eyle. Dualarımızı Halilim dediğin İbrahim Aleyhisselam hürmetine, Kelamullah'ım dediğin Hazreti Musa hürmetine, ruhum dediğin Hazreti İsa hürmetine, Habibim, sevgilim dediğin Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin yüz hürmetine kabul eyle. Dualarını kabul ettiklerini yüz hürmetine dualarımızı kabul eyle. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.